Hepinize merhaba. Biz iki psikolojik danışman Nihat ve Ömer. Ee, bilindiği üzere böyle bir kanal işine başladık.
Aynen.
Ee, böyle videolar çekiyoruz. İlk video hakkında ne düşünüyorsun Nihat?
Ya ilk video şeydi ya, güzeldi. S- Spontan bir şekilde biz normal muhabbetimizi kamera karşısında yaptık.
Aynen.
Güzeldi. Birkaç eleştiri de geldi. Hiç sıkıntı yok. Yani RTÜK tarafından izleniyoruz. Ondan dolayı bu hafta sigara, pro gibi şeyler yok. Bunlar tamamen zararlıdır arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Sigara içmek sağlığa zararlıdır.
Evet.
Bizim muhabbetlerimiz de biraz sağlığa zararlı olabilir ama.
Ya açıkçası e, neden olmasın yani bilemeyiz.
Kafa bulandırıyor olabilir mi?
Ya bu konularda çok konuşulmuyor diyebiliriz. Çok üzerine gidilmiyor diyebiliriz. Ama biz böyle konuları seçme sebebimiz açıkçası kendi e, arayışımızı hani belki birilerine de ulaştırırız. Belki e, onlara da bir fayda sağlarız.
Ya biz fark ettiğimiz şeyleri belki e, insanlara da fark ettirebiliriz diye böyle kısa videolar.
O yüzden kesinlikle yani e, hani keyif aldığımız şeyi e, sizinle de paylaşmak istiyoruz. Yani normal ortamda e, sizler de görün istiyoruz. Amacımız bu. Yoksa biz zaten bu <laughs> muhabbetleri hep yapıyoruz.
Yani normal konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz şeyler.
Aynen ve yaklaşık iki aydır tanışıyoruz biz, değil mi Nihat?
Evet, hikaye oldu.
Yani bu enerjinin tutması, e, bu tarz konuşmaların yapılması bizim için inanılmaz keyif verici. Umarım sizin de hayatınızda böyle keyifli şeyler vardır. E, Hele ki şu pandemi sürecinde keyif aldığınız.
Yalnızlar ne yapacak şimdi ya? Yani yalnız insanlar ne yapsın şimdi?
Ya aslında biz de yalnız değil miyiz Nihat? Yani toplumun içerisinde e, ne kadar kalabalıklarda olursan ol. Sonuçta eve gittiğinde yalnız değil misin? Ya da
Yani şöyle, yani şimdi sözleri, kişileri tamamen e, devre dışı bırakarak hatırlamıyorum şimdi, çünkü kim söylemişti. İnsan kendiyle yalnız kalmayı öğrendiğinde, yalnız kaldığında, sıkılmadığında aslında e, bir birey olmaya başlıyor.
evet.
Yani bizim hayatta birilerine ihtiyacımız illaki var. Tabii sosyal, kültürel bir çevrede büyüyoruz. İnsanlarla sosyalleşmemiz gerekiyor ama dediğin gibi yalnız, yani bir evli ya da çocuğu olan bir insan da yalnız kalmaya ihtiyacı vardır. Yani yalnız kaldığında, e, kendiyle baş başa kaldığında mutluysa ya da kendiyle baş başa kaldığında sıkılmıyorsa bence o zaman e, sorun olmuyor. Ama mesela kendiyle yalnız kalamıyorsa, işte kalamadığında bir bunu problem olarak görüyorsa o zaman yalnızlık kötü bir kavram olabiliyor insanlarda.
Evet. Evet, yani aslında insanların yalnızlığa atfetme e, farklılıklar diyebilir miyiz yani bu konuya? Yani yalnızlığı nasıl atfediyorlar kendi açılarından?
Tabii. Hı hı.
Yani benim için yalnızlık e, en azından ya çok arkadaşım var, inanılmaz sevdiğim insanlar var, ailem var. E, Bunlar gayet doğal şeyler ama eve gittiğimde ya da e, bir şekilde yalnız kalmak istediğimde bunu yaşamak istiyorum ben açıkçası. Yani e, eğer kimse, yani insanları kafam götürmediğinde, canım istemediğinde yalnız kalma isteğimi karşı tarafla paylaşamıyorsam o ilişki benim için sorundur aslında.
Yani yalnız kalmak da bir ihtiyaç.
Evet.
Yani ben pandemide mesela evliyim, dört, dört yıllık evliyim. Pandemi sürecinde e, çok fazla şu geldi yani nasıl nasıl geçti pandemi, çok zorlanmadım mı işte aynı şekilde eşim için de aynı şeyler söylendi.
Evet.
Yani kaç ay biz beş altı ay boyunca evin içinde haftada bir kere markete çıkarak bu süreci atlattık ve e, sonunda baktığımda çok güzel atlattığımızı düşünüyorum. Tabii çok verimli değildi. Yani ilk başta şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunları yapacağım gibi bir pandemi başlangıcı oldu ama pandemi başladıktan sonra bu kadar verimli geçmedi ama ya orada mesela yalnız kalmak istediğimde kesinlikle eşim buna müsaade etti benim. Yalnız başıma biz mesela işte bunu hep anlattım yani kahvaltımızı yapıyorduk. Ondan sonra işte Betül bir yere odaya geçiyordu. Ben başka odaya geçiyordum. Orada yalnız başımıza e, yapmak istediklerimizi yaptık ve bu bana çok iyi geldi.
Evet. Yani evet. Ya mesela pandemiyle beraber hayatımıza giren biliyorsun sosyal mesafe var.
Hı hı.
E bunda da aslında kişisel sınırlarımız diyebilir miyiz buna? Yani kişisel sınırlarımız var ve bu sınırlar içerisinde istediğimiz, o an istediğimiz şeyleri ya- ya- yapmak ya da bunu gerçekleştirmek diyebilir miyiz buna?
Yani yalnızlık zaten başarımıza da engel değil. Mesela Engin Günaydın'ın bir sözü vardı bu yine pandemi patladığında. Ben dedi otuz yıldır yalnızmışım yani otuz yıldır karantinadaymışım dedi.
Yalnız. Evet.
Adam başarısız bir adam mı? Ya da kendiyle barışık. Ha, kendiyle barışık olmayan bir adam otuz yıldır karantinada olamaz herhalde. O çünkü kafayı yer yani.
Yani evet. Kesinlikle. Yani bu az önce de söylediğin gibi yalnız kaldığında nasıl mücadele ediyorsun ya da bunu nasıl yönetiyorsun na verdiğimiz cevapla bağlantılı aslında.
Sen neler yapıyorsun yalnız kaldığında?
Ya açıkçası mesela eee, eve gittiğimde yalnızken, yani genelde ben zaten yalnız yaşıyorum. Hani benim arkadaşlarım hep dışarıda, orada, burada.
Hı hı.
Eve gittiğimde bir kere o evin bana ait olduğunu hissetmek istiyorum. Yani o ev bana aitse ben e, her türlü özgürlük alanımı sağlıyorsam benim için önemlidir. Ha, ne yapıyorum? Pandemi sürecinde ne yaptım? Genelde ben müzik müzikle uğraşıyorum. Hani hobi olarak müzik e, müzikle uğraşıyorum ve e, bunu gerçekleştirdim.
Hı hı.
Mesela pe- piyano hiç çalmamıştım daha öncesine kadar. Piyano çalmaya başladım. E, piyano ile alakalı farkındalıklarım oluştu. Çok da yetenekli olmadığımı gördüm falan.
Hı hı. Ama öğrendin sonuçta.
Ama sonuçta evet çaldım. Bir şekilde o hayalimi de gerçekleştirdim.
Hı hı.
Ben üzerine gitsem evet tabii ki olur. Ee, onun dışında kitap konusunda okumam gereken kitaplar.
Ya o zaman yalnızlık konusunda bizim e, işin içinden çıkmamız için ilk kural kesinlikle e, bir hobimizin, bir uğraşımızın olması gerekiyor sanırım.
Evet. Ya aslında tamamen kendi yolculuğun, yani kendi içindeki o içsel yolculuğun ön plana çıkıyor. Yani kendini tanımaya başlıyorsun bir şekilde.
Hı hı.
Ya bunu ben nasıl yapmışım yıllarca diyorsun. Yani insanlara nasıl hayır diyememişim.
Ya da e, istemediğim bir şeylere nasıl maruz bırakılmışım diyorsun.
Ya zaten kendini keşfettikçe yalnız olmak da çok korkutucu bir şey olmadığını görüyoruz yani.
Evet. Kesinlikle hani evet ya şimdi pandemi süreci insanlar e, çok olumsuz geçirenler de var ama benim için olumlu geçti.
Hı hı.
Ki çoğu insanın içinde olumlu geçmesi için e, çok ilginç bir ortamdı. Hani hala yaşıyoruz bunu. Ama dediğim gibi yani kendimi keşfetmeye başladıkça e, açıkçası izole oldum diyebilirim.
Ya bu düşü dedin ya, e, yalnızlığı nasıl algıladığımızla alakalı bir şey.
Evet.
Şimdi bizim öğrendiğimiz bir şey de var. Düşünce öğrenilen bir şey. Yani otomatik düşünceler, yani bu yalnızlıkla alakalı bize ne öğretildi?
Evet.
Yalnız kalırsan işte delirirsin, yalnız kalmak kötüdür, yalnız ne öğrendiysen, o, o büyüdüğün evde, yaşadığın mahallede, e, okuduğun okulda ne öğrendiysen bu bizim algılayışımızı değiştiriyor.
Aynen.
Tabii bunu kırmak kolay değil. Yani bir e, yeni bir yol çizmek kolay değil orada ama bunu öğrenebiliriz. Bu öğrenilebilecek bir şey. Yani bu otomatik düşünceyi değiştirebiliriz.
Kesinlikle evet.
Şimdi insan kendiyle kalmaktan korkuyorsa e, bu gelişimini de etkiler, hayattan keyif almasını da etkiler, sıkıcı, boktan bir hayat yaşıyor olabilir yani yaşayacak olabilir. Yani önemli olan orada yalnızlıkla nasıl idare edebiliriz? Ya, ya da idare etme demeyeyim de yalnızlık bizi nasıl motive edebilir? Bunu öğrenmemiz lazım.
Evet.
Önce o algıyı değiştirmemiz lazım.
Kesinlikle.
Yalnızlık çok keyifli bir şey. Kendinle yüzleşmene sebep olan, kendinle e, kariyerini belirlemende bayağı etkili olan bir durum bence. Yani yalnız kaldığında ben ne, ne yapıyorum ya?
Evet. Ya şu çok önemli.
Neler yapıyorum? İyi yaptığım şeyler, kötü yaptığım şeyler neler?
Evet. Aynen. Ya şu önemli zaten. Hani sen e, birine ihtiyaç duyma e, düşüncesini değiştirmen gerekiyor açıkçası. Yani abi kendin varsın. Hani birine ihtiyaç duyuyorsan önce kendine ihtiyaç duy.
Hı hı.
Yani kendi isteklerin, kendi yapman gereken şeyler, kendi hobilerin, e, kendi çevreni geliştirdikçe yani kendi bakış açını geliştirdikçe zaten etrafında bu sefer daha iyileşmeye başlıyor. E, çok sosyal varlıklarız.
Hı hı.
Tamam ama aynı zamanda yalnız kalmayı da başarabilmemiz gerekiyor.
Ya şu geldi aklıma, sen yalnız kalmayı başarabilmemiz gerekiyor deyince, yalnız kalmayı başaramayan insanlar çevreden de çok fazla etkileniyor.
Kesinlikle.
Kendi fikri olmayan fikirlere karşı, yani yalnız kalamayan insanlar genelde bir gruba dahil oluyorlar.
Evet.
Bu ne olursa olsun, yani bu ne olduğu önemli değil. Hangi gruba dahil olursa olsun.
İşin içine burada da bölüyorum.
Hı hı.
Yani ait olmama hissi giriyor. Yani sen o gruba sırf yalnız kalmama adına dahil oluyorsun ve gruba ait hissetmiyorsun.
Evet evet evet.
Ya benim istediğim bu değil diyorsun. Çünkü kendini keşfedememişsin.
Ama o gruptasın diye onun fikirleriyle hareket ediyorsun.
Evet. Onun fikirleri, onun kuralları, ona uymak zorunda kalıyorsun. Bir şekilde sana bu dayatılıyor. Ama mesela e, Son dört beş yıldır bunu yapıyorum. Dışarı çıktığımda birini aramam ben mesela. Bir yere gezmeye gidiyorsam birini aramam. Önce kendim gezmeyi öğrenmeye gerek.
Hı hı.
Yani bunu öğrenmem gerektiğini fark ettim. Ya sandalyemi alıyorum, kitabımı alıyorum. Yeri geliyor e, doğaya çıkıyorum. Yeri geliyor sahile gidiyorum. Yeri geliyor kalabalıklar içindesin ama kendi başına gitmen gerekiyor. Çünkü bu süreçte yalnız kalıp e, kendinle vakit geçirdiğin sürece az önce de söylediğim gibi etrafındaki girdiğin ortamlar da değişiyor ve oradaki dağıttığın enerji daha farklılaşıyor açıkçası.
Hı hı. Ya en önemli konu da bu ya bence. Yani yalnız kalmakla alakalı kendi fikirlerin olmuyor ya.
Evet.
Yalnız kalamayan insanların kendi fikirleri daha az oluyor. Kendi fikri varsa bile bunu söylemeye cesaret edemiyor. Yalnız kalan insanlara dikkat et. Hayatımızda var yani şimdi e, ünlü.
Evet ya bu şekilde eee yalnızlığınla mücadele ettiğinde ya da yalnızlık yalnız kalmayı başarabildiğinde gerçekten etrafındaki insanlara, kendi hayatına çok daha olumlu yansıyor bu durum.
Hı hı. Şimdi şunu sorayım. Yalnız e, yalnızlar için ya da yalnız kalmaktan hoşlanmayan insanlar için ne tavsiye edersin? Ne yapabilirler?
Açıkçası bu konuyla <laughs> alakalı çok soru alıyorum yani. E, biz yalnız kaldığımızda e, çok mutsuz oluyoruz ya da depresyona giriyoruz tarzında kendi arkadaşlarımdan bile çok e, soru alıyorum. Ya bence yani kendi açımdan söylediğimde hani bu konuyla alakalı algılarını değiştirmeleri gerekiyor. Yani bu konuda duyguları ya da altında yatan duygu ne?
Hı hı.
Yalnızlık duygusunun altında neler yatıyor? Bunları fark etmeleri gerekiyor. Ee, bunun altındaki duyguya ulaşıp e, bununla mücadele etmeleri gerekiyor.
Şey yapabilirler mesela dediğin gibi mesela yan bir kağıt alsınlar kendilerine, yalnızlık yazsınlar. Yalnızlıkla alakalı hissettikleri her şeyi altına yaz.
Aynen.
Ya yalnızlık nedir bir kere? Bunu yazsınlar. Yalnızlık, yalnız kaldığında neler hissediyor? Yalnız kaldığında ne oluyor?
Evet, evet. Evet,
Ee, yalnız kaldığında nasıl bir ortamın içinde oluyor? Bunları yazsınlar ki net bir şekilde görebilsinler. Dediğin gibi aslında onların yalnızlık diye tanımladıkları şey belki de yaşadıkları depresyon, yaşadıkları sosyal fobi, yaşadıkları farklı bir patoloji ve bunu yalnızlık zannediyorlar.
evet.
Bundan dolayı işin içinden çıkamıyorlar. Bir kere yalnızlığı iyi bir tanımlamak lazım.
Kesinlikle öyle. Ya zaten hani bu duyguya ulaşmadaki şey de belki olaylar üzerinden de yaşanmış olabilir. Belki terk edildiler, belki reddedildiler.
Hı hı. Tabii tabii yani
Belki e, istedikleri ortamda değiller ama yani bunun yaşaman gerekiyorsa bir şekilde o duygunun altında yatan sebeplere ulaşmak gerekiyor.
yani büyüdüğü evde yalnız, yalnız büyüdüğü evde yalnız mecburen yalnız kalıyorsa işte e, olabiliyor, bir sürü aile var mesela ayyaş bir babanın e, evinde büyüyen çocuklar yalnızlığı farklı tarif edebilir. Anne babası ayrı olan çocuklar yalnızlığı farklı tarif edebilir.
Evet.
Dayak yiyen çocuklar yalnızlığı farklı tarif edebilir. Ya da tamamen bütün ihtiyaçları karşılanmış bir bireyin de bir çocuğun da orada yalnızlığı tarif etmesi değişebilir. Çünkü orada öğrendiği yalnızlık, herkesin öğrendiği yalnızlık farklı farklı olabilir orada. E, Biz nasıl bir yalnızlık öğrendik? Yalnızlık aslında nedir? Bunun tarifini iyi yapmak lazım. Dediğim gibi bu yalnızlık sende terk edilme korkusunu çağrıştırıyor olabilir. Yalnızlık sende sevgisizlik, sevgisizliği tarif, şey, çağrıştırıyor olabilir.
Evet.
Ya bunun tanımı iyi yapılmalı bence.
Kesinlikle. Yani belki bunun yalnızlıkla alakalı toplumun öğrettiği tamamen olumsuz otomatik düşünceler olabilir. Yani ya benim açıkçası benim öyleydi. Olumsuz otomatik düşüncelerim vardı ama
Yavrum kafayı yersin yavrum.
<laughs> kafayı yersin.
Yalnız kalma.
Oğlum yanına birini al artık, evlen artık. Aa, nereye kadar böyle falan.
Ya zaten o da kültürel, o yalnız kalmakla alakalı bir şey.
Aynen.
Ee, kaç yaşındasın?
Aa sen yıllardır nasıl yalnız yaşıyorsun ya falan. yirmi yedi yaşında.
Evlenmedin mi? Var mı biri? Yok mu biri?
<laughs> Ulan ciddiye aldım ha.
Evet. <laughs> Direkt böyle bir şey. Direkt işte evlenmedin mi?
Aynen öyle.
Evlen tamam. E sonra hadi çocuk ne zaman?
<laughs>
E ulan sen mi bakacaksın? Sen mi büyüteceksin?
Aynen. Ya bu şey de değil hani kültüre şeyimiz de değil.
Sinirlendim.
Hani isyanım aynen.
Kül, kültür linci yiyeceğiz şimdi. <laughs> Linç dın dın dın.
<laughs> Geliyor du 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 du. Ya linç e, şey de değil hani isyan da değil. Ama arkadaşım bunun daha e, anlamlandırılabilir, daha mantıklı şeyleri de var. Yani bir insan yalnız da yaşayabilir.
Evet.
Neden neden yaşayamasın? Neden?
Evet.
Nihat neden <laughs> yaşayamasın? Çıldıracağım ya.
Ya yalnız yaşayabilir. Bizde şey var ya, yalnızlık Allah'a mahsustur. İşte şarkılarda, kliplerde, filmlerde hep böyle e, Coca-Cola reklamlarında çok tamam bu güzel, bu zaten sıkıntılı değil ama orada sonuçta o masadaki insanlar illaki yalnız kalıyor. Yalnız kalacağını da ne yapacağını bilmiyor insan.
Evet. Ulan millet yalnız kalmasın diye psikopat ettik milleti ya. Psikopat oldular millet yani. Girdikleri ortamlarda görüyoruz.
Nasıl? O açar mısın biraz? <laughs> Açar mısın bu konuyu?
<laughs> Aç, açayım mı? Açmayayım.
<laughs> Yani yalnızlık iyidir arkadaşlar. Yalnızlık güzeldir ama yalnız kaldığınızda sıkılmamayı öğrenmeniz lazım bence.
Kesinlikle.
Nasıl yapabiliriz bunu? Yani insan yalnız kaldığında kitap okuyabilir.
Bunu bu arada
Çok güzel kitaplar var bunlar.
bunları söylemeden önce şey de yapalım. Etkileşim de yapalım yani. Yalnız kaldığında insanlar neler yapıyorlar? Soralım.
Evet. Altta yorum olarak yazın bakalım.
Yani alta yorum olarak yazın arkadaşlar.
Gençler buralar değerlenecek. Böyle kalmayacak lütfen.
Şuradan şuradan <laughs>
<laughs> Ben bunu işte iki bin yirmi pandemiden beri bu sayfayı takip ediyordum. İlk takipçileri benim. Lütfen yani bunlar önemli şeyler.
Evet.
<laughs>
Şuradan da abone ol butonu nerede lan?
Yani o bir yerde bulursunuz ya, onu çok şey yapmayın.
<laughs>
Yorum yazın, paylaşın, tanıtın.
Evet, son cümlelerini de bitir Nihat'cığım.
<laughs> Ee, kitap okumak, bir hobi edinmek.
Kitap okumak vesaire.
Başta bence bir hobi, bir hayat amacı da edinile-, ede-, edinilebilir yani. Bu çok önemli bir şey olmasına gerek yok ama seni hayata bağlayacak olan hayat amacı ne? Kendini geliştirmek, kendini tanımak, işte fok balıkları çok yalnız, işte kadın hakları, insan hakları, hayvan hakları, işte herhangi bir şey olabilir ama bir şey olması lazım orada. Bir, e, hayatı daha şekillendirebilmesi için, o yalnızlığını da şekillendirebilmesi için bir amacı olması lazım. Bu amaç belirlendikten sonra çok güzel kitap listeleri var.
Evet.
Bunu, e, Van Gogh Kitap Evi'nden de ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle.
Benim paylaştığım kitapların çoğu gerçekten, e, kendini, insanın kendini geliştirebileceği, zaten aldığım kitaplar da o yönde oluyor genelde. Yani insanın kendini, e, yalnızlığı öğrenebileceği, kendini geliştirebileceği kitapları paylaşıyorum. E, bundan dolayı kitap okumak bence, e, en etkili yöntemlerden biri.
Yani kesinlikle yani hem kendi hayatlarına çok büyük katkılar olacak.
Hı hı.
Ee, hem de kendilerinin inanılmaz kitap kitap tavsiyesi.
Kitap tavsiyesi. Hadi bakalım. Biraz kültürlensinler. Evet, bir tane aklına gelen kitap tavsiyesi.
Ya son zamanda okuduğum şey var. Sen de gördün. Türk Cana- Canavarları Sözlüğü var. Bu ara Türk mitolojisine sardım.
Hı hı.
Çok keyifli Türk Canavarları Sözlüğü. Hem eski Türkçe e, ve diğer Türk devletlerinde ki kullanılan kelimeler falan var.
Hı hı. Çok güzel.
Türk mitolojisini okuyabilirler bence. E, Onlara da tavsiyem olsun.
Tamam. Ben de mesela bu yalnızlıkla da alakalı bir konu. Tanrı Daima Tebdili Kıyafet Gezer. Efsane bir kitap. Kesinlikle alın okuyun. Her kitaplıkta olmalı.
Tanrı daima tebdili kıyafet giyer.
Tebdili Kıyafet Gezer. Bu kitap müthiş bir kitap.
Çok güzel.
üç ayda bir okunması gereken bir kitap. Bence bir an önce alın ve nasıl bir kitap olduğunu göreceksiniz.
Evet. Ya arkadaşlar bugünlük
Bu kadar.
Brocum teşekkür ediyoruz.
Dikkat edin. Sosyal mesafeyi koruyun.
Ee, ya bugün konuşacaklarımız bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yine.
Görüşürüz.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my.